Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayız arkadaşlar ve bugün size bir video göstereceğiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Android Oyun Club'dan bir hile öğreteceğiz arkadaşlar. Lütfen biraz bekleyin arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar hilemizi.
İlk önce Chrome'ya giriyoruz arkadaşlar.
Siz buna Google'da diyebilirsiniz arkadaşlar.
Yani
Biz Chrome diyoruz. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Buna arkadaşlar
Android oyunculuk orada çık.
bakın burada yazıyor Android oyunculuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani kulüp.
Evet, biz Club okuyoruz. Club. Android oyunculuk. Ama internet kesildi arkadaşlar. Birazdan giriyoruz. Birazdan arkadaşlar.
İnternet bir bağlansın. Bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz. Nelerce bekliyoruz.
<laughs>
Şimdi olacak arkadaşlar. Geldik.
Bağlanıyor.
Süper mod arkadaşlar. Süper mod.
<laughs>
Süper. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurmuştuk arkadaşlar. Çünkü bağlantı bağlanmıyordu. Şimdi videoyu yeniden açtık arkadaşlar. Şimdi giriyoruz arkadaşlar.
Kormaya, illa korma.
Evet.
Yeniden yükle.
Android oyunculuk.
İşte bu böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şu büyüteci basıyorsunuz.
Arkadaşlar bu büyüteçten kendiniz oyun arayabilirsiniz. Şurada bir büyüteç çıkacak şu yeşil yerde.
Play Store'dan oyun arayın. Adını yazın.
Buradan da siz seçebilirsiniz arkadaşlar. Buradakilerinden arkadaşlar. Gidiyorsunuz arkadaşlar böyle.
Mesela bu.
Mega hileli diyor arkadaşlar. Girdim. Aşağıda APK indir diyor arkadaşlar. Yanlış yere girdik resimine. Evet arkadaşlar, APK 52 MB arkadaşlar. Arkadaşlar Soring F JFN yazıyor arkadaşlar ama gene videoyu durdurmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldu.
Şimdi Chrome'ya giriyoruz.
Evet arkadaşlar, Link. Bakın.
Sonra böyle bir şey.
Süre çıkıyor arkadaşlar. Süre 4, 3, 2, 1, 0.
Sort Only.
Arkadaşlar indirme bağlantısına git yazıyor ama yalan arkadaşlar. İndirme bağlantısına git, internetiniz gittiğini belirtmiyor arkadaşlar. Basıyorsunuz, About Blank diye bir yere girerse geri tekrar basın ve Cloud Mail Ru diye bir yere girecek arkadaşlar. Ve buradan sonra arkadaşlar Bekleyin arkadaşlar. Videoyu durdurmamız lazım. Başlattık arkadaşlar. Korumaya giriyoruz. Cloud My Hero diye bir yere girecek arkadaşlar.
Girdik de.
Gördüğünüz gibi gördünüz. Arapça bir şeyler yazacak. Ama gene gitti arkadaşlar. Lütfen birkaç saniye. Onlar durdurmuyor. Evet arkadaşlar. Cloud My Hero yeniden yükle. Evet arkadaşlar.
Hep internet gidiyor. Kafanız karışmıştır. İnternetimiz gitti.
Ama aldırmayın. Lütfen like atın arkadaşlar. Ve
Rus
Türkçe diline çevirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, açtık videoyu. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey değiştirmedik. Değiştirdim sanmayın arkadaşlar. Sanmayın arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey değiştirmedim. 5, 4, 3, 2, 1. Bazı oyunlarda 404 hata der arkadaşlar. Bunun anlamı nedir söyleyeyim size arkadaşlar. Yani oyun bozuk. Oyun inemez size. Oyun size bozuk çıkacak der arkadaşlar. O yüzden indirmeyin arkadaşlar. Çünkü indirmeye çalışsanız da indiremezsiniz. İndirme ismi olmayacak arkadaşlar. Cloud My Hero'ya girdik. Evet arkadaşlar, girdik. Gördüğünüz gibi giriyoruz.
internet bağlantısına git.
Evet, girdikten sonra arkadaşlar internet bozuk, size anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar orada altta bir şey, bir resmin altında oyunun ismi yazacak arkadaşlar. Ona tıklayın. Cocolo diye bir şey girecek ama biz Kokolo diyoruz arkadaşlar. Altta tamam ya da dosyayı değiştir bir tuşu çıkacak. Ve oyununuz indirildikten sonra buradan ona tıklayın. İleri ileri kur yapın, yüklenecek. Eğer kaybolursa açıldı arkadaşlar. Şöyle.
Favorite işte burası robot gibi bir şey vardı.
Sonra da bakın Kokolo Download My Hero. İşte yükleniyor arkadaşlar. İnternet gittiği için duraklatıldı. Yüklendikten sonra basacaksınız. İleri ileri kur yapacaksınız. Eğer olmazsa eğer böyle iptal olur, kaybolursa bir anda gireceksiniz arkadaşlar. Tam da şuraya. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Dosyalarım, cihaz belleği,
Dolan.
ya Android ya Appser ya da Download oralarda olacak arkadaşlar. Bunlar bizim indirdiğimiz hileler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öbür videoda da şunun hilesini göstermiştik arkadaşlar. Neredeydi? Şunu görmüştünüz değil mi? Bunu görmüştünüz arkadaşlar ama bunu sildik.
Evet.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.